Selam herkese. Bugün sırt çalışacağız, biraz kol çalışacağız. Sırtımızı güçlendirmemiz lazım. Kolları da aynı şekilde. Sadece ihtiyacımız olan bir direnç bandı. Bunun yerine bir kilotlu çorap da kullanabilirsin, eski bir tayt da kullanabilirsin, fark etmez. Ağırlık da kullanabilirsin ya da pet şişe de kullanabilirsin. Yeter ki sen hareketlere başla. Hemen başlıyoruz. Mata oturdum, bandı ayaklarımın altından geçirdim. Topuklarım mata değiyor. Sırtım düz. Yanlardan bantları tuttum. Kollarım, dirseklerim yukarıda. Aldım nefesi, bandı kendime doğru çektim. Arkada kürek kemiklerimi birleştirdim. Verdim nefesi, tekrar öne getirdim. Al nefesi, çek bantları, kürek kemiklerini birleştir. Ver nefesi, başlangıca geri dön. Devam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu 5 daha yapacağız. 5, kürek kemiklerini birleştir arkada. 4, 3, 2 ve 1. Bantı yeniden ayağımın altında, avuç içlerim birbirine bakacak şekilde sırtım düz, dirseklerim gövdeme bitişik, hiç ayırmadan aldım nefesi, bandı çektim kendime, verdim nefesi ve bıraktım. Al nefesi çek, ver nefesi bırak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu 5 daha yapacağız. 5, 4, 3, 2 ve 1. Ayaklarımı düz uzatıyorum, kollarım tekrar açık. Aldım nefesi geriye doğru çektim çekebildiğim kadar. Verdim nefesi, başlangıca geri döndüm. Al nefesini çek. Ver nefesini, başlangıca dön. Devam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 daha yapıyorum. 5, 4, 3, 2 ve 1. Burada hem karnımı çalıştıracağım hem de kollarımı, sırtımı çalıştıracağım. Ayaklarım düz. Bandı tekrar ayağımın altından geçirdim. Kendimi, nefesimi aldım, geriye verdim. Karnım sıkılı. Burada kürek kemiklerini birleştiriyorsun. Al nefesini çek. Arkada kürek kemiklerini birleştir. Ver nefesini düzel. 4, 5. Bakışların karşıda. Boynunu sıkma. 7, 8, 9, 15 daha. 5, 4, 3, 2, 1. Düzel ve dinlen. Bandı dizlerimin altından geçirdim. Uçlara yakın kısmından tuttum. Yanlarda ağırlık kaldırır gibi yukarıya doğru kollarımı kaldırdım. Verdim ve bükülü pozisyona tekrar geri geldim. Al nefesini kaldır. Ver nefesini geri gel. Devam. 3, 4, 5. Omuzlarını sıkma. 6, 7, 8, 9, 15 daha. 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlen. Bandı göğsümün önüne alıyorum. Dirseklerim birleşik, avuç içlerim birbirine bakıyor. Kısa kısmından tutuyorum. Aldım nefesimi, açtım. Dirseklerimi ayırmıyorum gövdemden. Verdim nefesi, kapattım. Üst kolunu açacaksın. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 daha. 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlen. Bandı tekrar göğsümün önüne aldım. Uçlara yakın yerden tutuyorum. Aldım nefesimi sağa ve sola açtım. Arkada kürek kemiklerimi birleştirdim. Verdim nefesi. Öne geri döndüm. Al nefesi aç. Ver nefesi tamamla. Devam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 15 daha. 5, 4, 3, 2 ve 1. Aynı şekilde bu sefer yine uçlardan tutup arkaya çeviriyorum. Arkada açacağım kollarımı. Aldım nefesi sağa sola açtım. Verdim nefesi, kapattım. Kürek kemiklerini birleştir ve uzat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 15 daha. 5, al nefesini aç, ver nefesini kapat. 3, 2 ve 1. Yine aynı şekilde başımın üzerinde sadece geriye doğru kollarımı itiyorum. Aldım nefesi, kolumu arkaya doğru ittim. Verdim nefesi, başımın üstüne geri geldim. Devam. 3, 4. Bakışların karşıda. Arkaya itebildiğin kadar it. 6, 7, 8, 9, 15 daha. 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlen. Bandı ayaklarımın altından geçiriyorum. Dizlerim hafif bükülü. Buradan geriye doğru uzatacağım. Sırtım düz. Aldım nefesi geriye doğru çektim kollarımı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 daha yapıyorum. 5, 4, kürek kemikleri birleştir arkada. 2 ve 1. Aynı şekilde sol ayağımın altına bandı alıyorum. Bir ayağımı geriye doğru uzatıyorum. Bandı kısaltabildiğim kadar kısalttım. Sol dizim bükülü. Aldım nefesi. Kolumu yukarıya çektim. Ve başlangıca geri döndüm. Al nefesi, aç kolu. Ver nefesi, dizinin yanına geri döndür. Devam. 4, 5, sırtın düz. 6, 7, 8, 9, 10, 5 daha. 5, 4, 3, 2, 1. Diğer koluma geçiyorum. Dizim bükülü hafif. Arkada ayağım destekli. Aldım nefes. Çektim kolumu. 1, 2, 3. Sırtım düz. Karnım aktif. Bakışlarım matta. 6, 7, 8, 9, 10, 5 daha. 5, 4, 3, 2 ve 1.